Çınar hadi şarkı söyleyelim.
Bak.
Hasan hadi şarkı söyleyelim.
Hayır, ben latteyi seveceğim.
Latte.
Oy.
Özer günaydın oğlum. Aslanım Fenerbahçe.
Latte.
Çak.
Latte gel.
Ha?
Baba.
Fenerbahçe nasıl bu, bu hafta yeniyoruz mu?
Evet, bilirsin. Maç yok bu hafta.
Nasıl yok oğlum, oynadık, oynanacak ya.
Yo, daha iki hafta var.
Abi bak bak latte elime bak.
Nasıl iki hafta var oğlum? Bu hafta var.
Bir Karabük'le Galatasaray
Yan, yanıma da.
Gençler şeyle Rize'yle değil mi?
Ha?
Galatasaray'la var.
Galatasaray'la demiyorum. Bu bugün var ya maç.
Baba. Boynuma doğru geldi.
Bugün maç var mı?
Baksana bak, var var.
Oy. Oy.
Var oğlum, ben biliyorum var. Huy. Sinirlenme. Sinirlenme Latte. Gel. Hava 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 hava.
Abi ben uyurken bir sen uyurken senin yüzünü yaladı.
Hava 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 hava.
Ben uyurken baba.
Beni yayamış.
Baba.
Sinirlenme kız.
Baba.
Kız sinirlenme kız.
Baba abim uyarken Latte abimin yüzünü yaladı.
Vallahi yaladı mı?
Evet.
O uykuyu, uykuyu uyandırmak için yalamıştır o.
Abimin
Hadi şarkı söylüyoruz Özer.
Yok ya, bizi uyandırın ya.
Fenerbahçe için hadi. Haydi söyle onu nasıl sevdiğini, haydi söyle.
Ben çok sıkıldım. Aa, bak bak elime bakıyor.
Rüyalarda gördüğünü haydi söyle.
Ben latteyi seviyorum. Oy oy oy.
Uykusuz gecelerimi haydi söyle.
Saçını salladı latte.
Haydi söyle onu nasıl sevdiğini, haydi söyle.
Baba. Saçını sallıyor.
Rüyalarda gördüğümü haydi söyle.
Latte.
Uykusuz gecelerimi haydi söyle.
Baba.
Söyle de kurtulalım Fenerbahçe artık uykusuz gecelerimizin şeyini be. Sarkma aşağıya dayıcım. Dayıcım sarkma aşağı.
Ben ilk gel.
Hadi içeri geçelim. Kumbaranı ben alayım. Tut.
Baba benim içinde.